KTM 890 Adventure R. KTM'in yarışçı genleri taşıyan bu muhteşem motosikleti KTM 790 Adventure R'ın geliştirilerek, güncellenerek tasarlanmış son hali. Ben de bir Dakar pilotu olarak ve KTM Türkiye'nin rally sürücüsü olarak KTM 890 Adventure R'ı bugün test ettim. Motosiklette çok beğendiğim bazı özellikleri sizinle paylaşmak istiyorum. Zaten 790 Adventure R'la yaklaşık olarak bir yıl hem sürüş yaptım hem yarıştım. Ve 890 Adventure R, 790 Adventure R'ın 10 beygir daha güçlendirilmiş hali ve aynı zamanda 87 Nm torktan 100 Nm'ye çıkartılmış bir motosiklet var. Yani motosiklet çok daha güçlü ve çok daha yüksek torka sahip. Bu da yüksek torklu olmasının en büyük avantajı çok daha düşük gaz hassasiyetiyle arazide çok daha rahat gidebiliyorsunuz. Ben özellikle arazi tarafını söylüyorum çünkü bir offroad sürücüsü olarak ve rally yarışçısı olarak daha çok dikkat ettiğim taraflar buralar. Tabii ki aynı zamanda biz rally yarışlarında da ara etaplarda uzun düzlükler gidiyoruz. Motosikletin çift silindirli olması ve yüksek beygir gücünde ve torkta olması uzun sürüşlerde, yol sürüşlerinde de size son derece kolaylık sağlıyor. Peki 790 Adventure R ile 890 Adventure R arasındaki bazı farklılıklar var. Onlar neler? Birçok insan bunu merak ediyor. Ben de 890 Adventure R'ı bugün sürdüm ve o küçük farklılıklarla ilgili olarak size bazı bilgiler vermek istiyorum. Aslında küçük de demeyeyim, biraz bayağı bir güncelleme var. Birincisi 10 beygir arttırılmış, 105 beygire çıkartılmış motosiklet. Daha sonra torku da 87 Nm'den 100 Nm torka çıkartılmış. Daha sonra şasede, özellikle şasede geliştirilmiş bir şase ve olabildiğince hafifletilmiş. Bu da arazide sürüş yaparken motosikletin kontrolünü size çok daha rahat sağlamanızı sağlıyor. Yani virajlardaki hassasiyet ve kontrol biraz daha düzeltilmiş gözüküyor. Süspansiyonlar üzerinde de bazı güncellemeler yapılmış. Zaten VP'nin biliyorsunuz 790 Adventure R'da da kullanmış olduğu arka PDS ve ön maşalar 3 segment bir süspansiyona sahipti 790 Adventure R. 890'da da bu süspansiyon daha da geliştirilmiş ve güncellenmiş. Aynı zamanda preload yapabiliyorsunuz. Rebound ve decomp ayarlarında motosiklet üzerinden ayarlayabiliyorsunuz elinize ve çok basit bir şekilde. Motosikletin yazılımıyla ilgili olarak da epey yenilikler var. Yani viraj ABS'si, offroad ABS'si, Biraz daha geliştirilmiş bir offroad ABS'si var ve aynı zamanda 790 Adventure R'a oranla motosikletin ön ve arka frenlerinde bazı iyileştirmeler yapılmış. Piston çapları, işte arka bölümdeki bazı iyileştirmeler motosikletin fren sistemini biraz daha güzel hale getirmiş. Rally sürüş modu benim en çok beğendiğim mod ve gerçekten de rally sürüş modunu aldığınız zaman motosikletle hem yolda hem arazide çok daha keyifli bir sürüş yapabiliyorsunuz. Motosikletin üzerinde 9 ayrı sürüş modu var. Yani kumda, çamurda, ıslak zeminde ya da sert zeminde giderken motosikletin gaz hassasiyetini bu modlar sayesinde motosikletin arka tekere verdiği gücü ayarlayabiliyorsunuz. Bu da sizin her ayrı zeminde değişik bir sürüş moduyla çok daha güvenli ve stabil sürüş yapmanızı sağlıyor. Gene motosikletin üzerinde viraj ABS'si, bu çok önemli bir özellik. Arazide de ve yolda çok daha güvenli fren yapmanızı sağlıyor. Bosch'un M9 sistemi, fren sistemi üzerinde var. Biraz önce de söylediğim gibi motosikletin fren sisteminde de müthiş bir iyileştirme yapılmış. Gene Ekstra 890 Adventure R'ın üzerinde dikkat çeken bir özellik cruise kontrol tuşu konulmuş ve yazılımla aynı şekilde cruise kontrolü de ilave yapabiliyoruz. KTM 890 Adventure R'ın motor bloğunda da bazı yenilikler var. Debriyaj balataların olduğu bölümde de bazı güçlendirmeler ve güncellemeler yapılmış. Kısacası KTM 890 Adventure R'ı en çok sevdiğim özelliği bir yarışçı olarak bu motosikletle hem yarışabiliyorum hem özgürce gezebiliyorum ve keşif yapabiliyorum.